İsrail'le bu normalleşmeden neyi bekliyoruz? Barış ve işbirliği yazılı bir uçakla geliyor üstelik İsrail Cumhurbaşkanı Herzog. Tüm bunlar neyi işaret ediyor? Konuşmaya başlayacağız efendim. Doktor Hay Eytan Cohen Yanarocak Tel Aviv Üniversitesi'nden karşımızda. Birazdan da İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Naim Babüroğlu bizlerle birlikte olacak. Dönelim efendim Tel Aviv Üniversitesi'ndeki değerli öğretim üyesine. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Umarım sizler de iyisiniz. Tarihi bir görüşmenin kodlarını çözmeye çalışıyoruz. İsrail Cumhurbaşkanı ile birlikte bir yandan pazar günü Yunan Başbakan geliyor. Ee, zaten üçlü görüşme var. Ee, Rusya'nın Dışişleri Bakanı burada olacak, Ukrayna Dışişleri Bakanı ile birlikte. E, ne, neler bekliyor? Oradan nasıl görünüyor durum? Yunan Başbakan'ın ziyaretiyle İsrail Cumhurbaşkanı'nın ziyaretinin peş peşe gerçekleşmesi bir şey ifade ediyor mu? Neler konuşuluyor? Bu yönüyle başlamak isterim.
Okey. Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum bu saygın platformda bana yer verdiğiniz için. Ee, şimdi e, son sorunuzdan başlamak istiyorum cevap vermeye.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, bana sorarsanız şu anda Yunan Başbakanı Mitsotakis'in e, Ankara ziyaretinin bana sorarsanız Herzog'un ziyaretiyle pek bir alakası yok.
Hı hı.
En azından daha sonra alakalı olacak çok kuvvetle muhtemel. E, şu anda e, görünüşe göre e, Avrupa'nın içinde bulunduğu enerji kriziyle alakalı olarak bir e, acil görüşme talebinde bulunacağını ben düşünüyorum Mitsotakis'in, ki bu daha sonra İsrail e, doğalgazının Kıbrıs ve Kıbrıs'tan sonra Türkiye ve Yunanistan vasıtasıyla Avrupa'ya ihraç edilmesi için e, anladığım kadarıyla bir şekilde e, temaslar yapılıyor.
Hı hı.
Çünkü Avrupa bir şekilde artık Rusya'ya olan e, enerji bağımlılığını e, asgari seviyeye indirmek zorunda.
Hı hı.
E, bunun için de e, bir taraf bir yerden başlanması gerekiyor. E, hem e, Kıbrıs Rum kesimi hem Yunanistan Avrupa Birliği üyesi, Türkiye NATO üyesi, İsrail e, ne NATO üyesi ne Avrupa Birliği üyesi, ancak Batı kampının ayrılmaz bir parçası olarak görülüyor. Dolayısıyla bu e, ülkelerin bir şekilde bir konsensus sağlayıp e, Avrupa Birliği'nin özellikle enerji sorunlarına çare bulmak adına bu Doğu Akdeniz'de bulunan doğalgazın bir şekilde e, bütün bu dört ülke arasındaki anlaşmazlıkların e, sona erdirilmesi suretiyle Avrupa'ya taşınması e, anladığım kadarıyla e, istenen, e, yani bunun arkasındaki esas strateji bu.
Hı hı.
Biz bugüne isterseniz bir de e, e, yoğunlaşalım.
Tabii.
E, Cumhurbaşkanı, yani İsrail Devlet Başkanı Herzog siyaseten e, sorumlu bir kişi değil. Yani Türkiye'de e, Cumhurbaşkanlığı sistemine geçilmesinden evvel Ahmet Necdet Sezer, Abdullah Gül nasıl bir cumhurbaşkanı idilerse Herzog'un da yetkileri aynı şekilde sembolik. E, buna karşın e, E, Herzog'un e, bir şekilde Türkiye'ye gelmesi e, ve sizin de belirtmiş olduğunuz gibi barış ve işbirliği yazılı bir uçakla geliyor Herzog. E, İsrail e, Türkiye ile olan ilişkilerine her daim değer vermiştir ve bunu e, artık e, düzgün bir zemine ve sağlıklı bir zemine oturtmak istiyor İsrail tarafı. Gönül ister ki e, elbette ki e, Devlet Başkanı Herzog çok değerli bir kişi. Ancak bu normalizasyonun esas güçlü bir temele oturtulabilmesi için e, bunun İsrail Başbakanı'yla, yani siyaseten sorumlu olan İsrail Başbakanı Naftali Bennett'le yapılması gelecek için çok daha sağlıklı olacaktır. Ancak e, hiç yoktan iyidir. Bu harika bir adım. E, dolayısıyla e, bu şekilde baktığımız zaman e, e, belki hemen yarın e, inanılmaz değişiklikler göremeyeceğiz ilişkilerde. Buna karşın sonunda e, Türk halkı, İsrail halkı televizyonlarını açtıkları zaman e, iki lideri yan yana görecekler. İki ülkenin bayraklarını yan yana görecekler ve artık e, son yıllarda görmüş olduğumuz e, bu gerilim, e, nasıl söyleyelim, e, gerilim siyasetinin sözel olarak e, gitgide tırmanan e, ve sürekli olarak haberlerde e, maruz kaldığımız bu e, gerilim e, konuşmalarının, retoriğinin artık bir işe yaramadığını, ülkelerin menfaatleri için hiçbir katkı değeri olmadığını, hiçbir katma değeri olmadığını artık anlamamız gerekiyor. E, iki ülkenin ortak ithalat, ihracat yapması gerekiyor. Ortak projeler yapması gerekiyor. İklim değişikliği e, üzerinden e, birbirlerini destekleyici, e, özellikle su teknolojileri konusunda beraber çalışmaları gerekiyor. E, yükselen bir İran tehdidi var. E, Türkiye'nin de hoşuna giden bir tehdit, e, e, Türkiye'nin de hoşuna giden bir e, nüfuz arttırımı değil bu, e, İran tarafından yapılan. İki ülkenin e, bu açıdan beraber işbirliği yapması gerekiyor. E, Doğu Akdeniz'de gaz var, çıkartılması gerekiyor. Herkes bu gazın e, peşinde. E, sonuç olarak, genel olarak baktığımız zaman İsrail ile Türkiye'nin ayrı düşmesinin ne İsrail'e yararı var, ne Türkiye'ye yararı var. Aklın yolu bir. E, sonunda çok şükür e, jeton düştü diyelim. E, ve bugün artık her iki ülkenin lideri beraber bir araya geliyorlar. Yeni bir sayfa açma umuduyla. Önemli olan artık bu yeni sayfanın da e, eski e, hesapları açmak suretiyle kirletilmemesi. E, yeni bir milat olsun e, umuyorum bu e, ziyaret. Ve en kısa zamanda da tabii ki e, biz e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı İsrail'de ağırlamayı çok isteriz.
Sayın Babüroğlu, diplomasi konusunda fırtınalı bir dört beş gün yaşayacağız. Sadece Herzog değil, az önce de ifade ettik. Yunan Başbakan Antalya'daki zirve, Lavrov geliyor derken ama on dört yıl sonra bir ilk olarak başat konumuzda İsrail Cumhurbaşkanı'nın ziyareti. Az önce de ifade ettik, işbirliği ve barış yazılı bir uçakla geliyor. Ee, görüş ayrılıklarımız var ama e, kontrollü bir şekilde bunları yönetebiliyoruz şeklinde de bir ilk açıklamaya imza attı Herzog ziyareti öncesinde. Bakalım ziyaretten neler çıkacak? Siz neler bekliyorsunuz? Etkisi ne olur?
Biraz önce değerli konuşmacımız belirttiler. Yani Cumhurbaşkanı, İsrail Cumhurbaşkanı'nın sembolik bir makamı var. Türkiye'nin daha önceki Cumhurbaşkanlarında olduğu gibi. Dolayısıyla yanında da herhangi bir bakanın gelmemiş olması, yani yürütme makamından herhangi bir bakanın da gelmemiş olması, bunun genellikle ilişkilerin normalleşme e, konusunda bazı görüş, görüş alışverişlerinin e, ortaya e, sürülebileceği değerlendirilebilir. Hı hı. Bunlardan en önemlisi büyükelçilik. Yani Cumhurbaşkanlığının muhtemelen büyükelçiliklerin tekrar e, İsrail Büyükelçisi'nin Ankara'da, işte Türk Büyükelçisi'nin İsrail'de göreve başlaması şeklinde böyle bir adım atılabilir. İkinci olarak e, diplomatik bir makamı olan Cumhurbaşkanı'nın e, söyleyeceği diğer konuda bu özellikle biraz önce söylendi. Doğu Akdeniz Gaz Forumu, yani EastMed dediğimiz hı hı. ve Türkiye'nin dışlandığı bir forum vardı. Biliyorsunuz burada daha önce şu ülkeler yer alıyordu. Mesela Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, İsrail, Mısır, Filistin, Ürdün, Fransa, İtalya yer alıyor. sekiz ülke ama e, Türkiye biliyorsunuz o yalnızlık sürecinde dışlanmıştı. Şimdi bu EastMed, yani doğalgaz, Doğu Akdeniz'deki bu büyük karbonhidrat kaynağına sahip bu enerji kaynağının Türkiye üzerinden geçirilerek Avrupa'ya gönderilmesi maliyet açısından oldukça ucuz zaten. Ee, yani bu maliyet açısından da ucuz olması projenin yürütülmesi için önemli. Bu desteği muhtemelen A B D de gerekli desteği verecektir. Bu açıdan bu da görüşülecektir. Ama burada en önemli konu şunu belirtelim. Bir büyükelçilik, iki EastMed, üç normalleşme konusunda tekrar işbirliğinin kurulması yönünde, köprülerin atılması yönünde iki Cumhurbaşkanı tabii önemli bir etki. Şunu da belirtmekte yarar var. Eskiden iki binlerde Türkiye-İsrail arasında askeri açıdan tatbikatlar da düzenlenirdi. Yani evet. Türk Silahlı Kuvvetleri ile İsrail Silahlı Kuvvetleri arasında tatbikatlar düzenlenirdi. Bu tatbikatlarda genellikle İsrail'in elektronik sistemleri özellikle ileri düzeyde, teknolojik açıdan, yani e, silahlı kuvvetler içinde, askeri güç içinde dünyada kabul gören bir e, teknolojik e, şey var, e, teknolojisi var. Hı hı. Özellikle elektronik e, kapsamında. Dolayısıyla elektronik kapsamında Türkiye ile İsrail arasında, yani silahlı kuvvetlerle İsrail ordusu arasında tatbikatlar düzenlenir. Bu tatbikatlar genellikle Girit, Girit Adası'nda, Doğu Akdeniz'de bir yerde düzenlenir ve devam ederdi ama biliyorsunuz sonradan ilişkiler gerildi. En son Mavi Marmara olayı iki bin on oldu.
Mavi Marmara baskınından.
Sonra iki bin on altıda biliyorsunuz elçiler e, çekildi Mavi Marmara'dan sonra.
Tabii. Çekildi.
iki bin on altıda tekrar elçiler geri gönderildi, anlaşıldı. Tekrar göreve başladı. Fakat bir baktık iki bin on yedide biliyorsunuz Trump Kudüs'ü başkent ilan etti.
Evet.
Kudüs, İsrail'in başkentini Trump A B D başkanı ilan edince şu ana kadar hiçbir başkan ilan etmemişti. Bunu hep ertelemişti ama Trump biraz cüretkar davrandı, ilan etti bunu.
Hı hı.
İlan edince ve Kudüs'e büyükelçiler taşınma başlayınca bir de İsrail-Filistin çatışması tekrar alevlendi. Bu kez alt, sanıyorum altmış kadar Filistinli hayatını kaybetti. Bunun üzerine Türkiye şiddetli tepki gösterdi ve elçiyi, büyükelçiyi tekrar e, çekti.
Çekti.
İşte o günden bugüne, iki bin on sekizden bugüne büyükelçi yok. E, büyükelçilerin atılması önem arz eder. Türkiye'nin bu bölgede, İsrail'in de Türkiye'nin de e, birbirleriyle gerginlik yaşama e, lüksü yok. Öyle bir durum yok. Çünkü jeopolitik hem coğrafya hem de jeopolitik güç mücadelesi bunu gerektiriyor. Türkiye ile İsrail arasında bu gerginlik mümkün olduğu kadar son, erken sonlandırılmalı. Soğuk rüzgarlar yerine daha ılık, daha sıcak bir atmosfere terk etmeli. Çünkü Türkiye ile İsrail arasındaki e, işbirliğinde esas olan ulusal çıkarlar olmalı. Ama şu etkilenmedi, dikkat edin. Yani ticaret hacmi aslında fazla etkilenmedi. Yıldan yıla da arttı. Onu da belirtelim. Yani ekonomik alanda e, böyle bir gerilmenin sonucunda, gerginliğin sonucunda ticaretin durması da söz konusu değil, bir artış söz konusu. O zaman şunu ortaya çıkabilir, söyleyebiliriz Türkiye açısından. Türkiye bulunduğu konum itibariyle coğrafi, coğrafi açıdan dev bir ülke. Coğrafi konum itibariyle jeopolitik ne demek? Jeopolitik bir ülke coğrafyasının dış politikada kullanılma sanatıdır. O halde coğrafi açıdan dev olan Türkiye'nin jeopolitik açıdan da bölgede e, güçlü olabilmesi, dev olabilmesi için Mısır'la, İsrail'le, Suriye'yle ve diğer ülkelerle gerginlik değil, işbirliği. Ulusal çıkarlar çerçevesinde işbirliğine ihtiyaç var. Türkiye eğer İsrail'le, Mısır'la ve devam ediyorum Suriye gibi ülkelerle işbirliğini arttırırsa e, Türkiye'nin hem ulusal çıkarları açısından olumlu etkilenir, hem ekonomik açıdan olumlu etkilenir, hem de Türkiye'ye hasmane tutum izleyen, örnek veriyorum Yunanistan'ın e, bu ya Türkiye'nin düştüğü bu yalnızlığı istismar eden Yunanistan'ın işte İsrail'le ya da Mısır'la ya da diğer başka bir ülkeyle Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye karşı adım atması da önlenmiş olur. Yani e, jeopolitik güç mücadelesindeki mantık Türkiye ile İsrail arasında gerginliğin değil, işbirliğinin geliştirilmesi gerektiğini ortaya koyar.
İşbirliği. Gerilimli dönemde bile e, iyi sonuçlar ya da iyi veriler ticari açıdan, buna da vurgu yaptı Sayın Babüroğlu, Sayın Yanarocak.
Tabii, tabii. Kesinlikle, kesinlikle.
E, aynı şeyi sorayım ben de.
Evet.
Şimdi deniz yetki anlaşması konusunda ve ticari meselelerde bir patlama beklemeli miyiz? Bir artış, bir ivmelenme beklemeli miyiz normalleşmeyle birlikte?
E, bence ticari konularda evet, e, yaklaşık yanılmıyorsam üç gün evvel e, Tel Aviv'de David Intercontinental Oteli'nde Türk Ticaret Bakanlığı'nın e, himayesinde e, Türk İhracatçılar Birliği bir İsrail çıkartması yaptı.
Hı hı.
E, hafızam beni yanıltmıyorsa otuza yakın e, değişik Türk firma ve iş adamı, e, otuza, otuzdan fazla e, Türk firma katıldı buna.
Hı hı.
E, yaklaşık bin kişilik bir etkinlikti bu. Ben gözlemlemek adına e, oraya gidip e, kendi gözlerimle gördüm. E, bence inanılmaz büyük bir potansiyel var. İkili ilişkiler e, bana sorarsanız bu ticaretle beraber ticaret hacmi e, artacaktır. E, bu kuşkusuz. E, en kötü günlerde dahi sürekli olarak artan bir ticaret vardı. İki ülkenin birbirine olan yakınlığı e, ve iki ülkenin birbirinin e, pazarlarına yapabilecekleri katma değer çok yüksek. E, dolayısıyla diyalog da var. İnsanlar e, ve mantaliteler birbirlerine benziyor. E, bu iş yapmak için çok olumlu bir ortam yaratıyor. E, hepimiz Akdeniz insanıyız sonuçta. E, bu sebepten ötürü ben e, ikili ilişkilerde hele hele e, bu şekilde güzel görüntüler göreceksek bugün Sayın Erdoğan ve Sayın Herzog'un e, İsrail ve Türk bayraklarının önünde devlet töreniyle karşılaşacakları, kar, karşı, e, karşılanacağı bir noktada elbette ki İsrail iş adamları bu görüntüyü görünce Türkiye'ye yatırım yapma konusunda daha iyimser olacaklardır.
Hı hı.
E, e, ve e, Türkiye'ye çekinmeden bu ülke bizim için dost bir ülke imajını edinip e, Türkiye'ye yatırım yapacaktır. Bu Türk ekonomisi için de bana sorarsanız çok önemli. E, sorunuzun ilk kısmından kaçınmadım. E, sorunuzun ilk kısmına da şu şekilde cevap vermek istiyorum. Bu deniz yetki alanlarıyla alakalı olarak.
Evet.
E, bundan yaklaşık e, bir yıla yakın bir e, süre e, kadar e, Sayın Cihat Yaycı e, bir harita ortaya atmıştı ve bu haritayı e, benim editörlüğünü yapmakta olduğum Turkey Scope isimli e, Tel Aviv Üniversitesi Moshe Dayan Merkezi e, yayınında biz e, kendisine bu platformu sunmuştuk ve bu platform İsrail'de manşet olmuştu.
Hı hı.
E, bu e, makale.
Makale.
Bu makalede, bu makalede e, ve Cihat hocamızın e, e, tabii ki e, e, haritasında şöyle bir sorun var İsrail'in gözünde. E, İsrail e, eğer Cihat Yaycı'nın e, haritasını hayata geçirirse doğal olarak Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimiyle olan ilişkileri baltalanıyor.
Hı hı.
E, bununla beraber kalmıyor. E, her iki ülke Avrupa Birliği üyesi olduğu için Avrupa Birliği ile e, sorunlar doğuyor. E, bakın zaten e, bizim e, yeterince sorunumuz var. Bir de Avrupa Birliği'ni e, başımıza bela etmenin lüzumu yok şeklinde bir algı var İsrail'de. Dolayısıyla e, bu e,
Sayın Yanarocak, araya bir kontrasoru eklemek isterim. Biraz konuyu açmak babında.
buyurun.
Ee, Kıbrıs'la ve Yunanistan'la, e, Güney Kıbrıs Rum kesimiyle ve Yunanistan'la işbirliği bozulacak dediniz.
Buyurun.
Böylesi bir durumda Cihat Yaycı'nın haritası hayata geçtiğinde. Peki İsrail açısından bakıldığında hangi taraf daha kazançlı? Türkiye ile bir işbirliği ve Yunanistan e, Güney Kıbrıs Rum kesimiyle e, dışlanmış bir pozisyonda mı daha çok kazanıyor, yoksa aksi halde Türkiye ile normalleşmeyi kısıtlı tutarak ama bu anlaşmayı bozmayarak mı? Hangisini daha kazançlı görüyor İsrail?
Açıkça söylemek gerekirse e, Kıbrıs ve
Sayın Yanarocak.
Türkiye ile ilişkileri...
Hı hı.
Evet, duyabiliyor musunuz?
Evet, şimdi geldi. Şimdi geldi, evet. Bir donma yaşadık, buyurun.
Okey, okey. Okey, özür diliyorum. E, benden kaynaklanmadı belki ama teknik bir sorun.
Estağfurullah. Buyurun.
E, şimdi sorunuza şu şekilde cevap vermek istiyorum.
Hı hı.
E, İsrail'in çıkarlarını göz önüne aldığımız zaman e, burada kuşkusuz Yunanistan ve Kıbrıs'la olan e, işbirliğinin sürdürülmesi ve bu ülkelerin nasırlarına basılmaması İsrail ulusal çıkarıdır. E, çünkü bu iki ülke Avrupa Birliği içerisinde.
Hı hı.
E, buna karşın bu ülkelerle armonik bir ilişkiye sahip olmak demek e, Türkiye ile normalleşemeyeceğimiz anlamına gelmesin. Biz bütün yumurtalarımızı aynı sepete koymuyoruz. Çünkü biz real politik e, üzerinden geliştiriyoruz bütün politikalarımızı. Hiç kimseye duygusal olarak bağlı değiliz. Ben tavsiye ediyorum. Umarım Türk dış politikası da bundan sonra artık hiçbir, hiçbir e, oyuncuya duygusal olarak bağlanmasın. Duygusal olarak bağ, e, bağlılıktan kastım elbette ki Hamas e, ve e, Filistin konusu. Önce Türk ulusal çıkarları, ardından ikincil seviyede Filistin davasının düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum ben Türkiye penceresinden. Her ülke önce kendi çıkarlarına, ardından diğer ikincil ve üçüncül çeperlerde bulunan e, değişik oyuncuların çıkarlarını gözetiyor. E, uçaklarda dahi ne diyor uçaklarda hostesler? Önce kendi maskenizi takın, sonra çocuğunuzun maskenizi, maskesini takın. Dolayısıyla ben Türkiye'den aynı şekilde real politik üzerinden siyaset üretmesini bekliyorum ve umuyorum. İsrail öyle yapıyor. İsrail öyle yaptığı için de bugün bu zirveyi e, hep beraber görüyoruz.
Sayın Babüroğlu, deniz yetki anlaşmasında böyle bir fikir ayrılığı noktasına gelinirse, ya elbette bu ticari anlaşmalarda belirli bir ivme yakalandıktan sonra kuşkusuz masaya gelecektir Sayın Babüroğlu.
Doğru, doğru,
Ee, bir ortak yol bulunabileceğini düşünüyor musunuz bu şartlar altında?
doğru.
Az önce konuştuklarımız çerçevede İsrail'in tercih şansları, hepsini aynı sepete attığınızda bir çözüm çıkarabilir miyiz?
Evet, evet.
Önce şöyle başlayalım. Türkiye'nin dış ticaret fazlası verdiği nadir ülkelerden biri İsrail'dir. Türkiye'nin en çok ürün sattığı dokuzuncu ülkedir sıralamasında ve iki bin yirmi bir yılın son beş yılda bir kere ticaret hacmi sürekli artıyor. Gerginliğe rağmen. Ve ve e, iki bin yirmi yılında iki bin yirmi yılında altı onda iki milyar düzeyinde gerçekleşiyor. iki bin yirmi bir yılında daha da artıyor. Onun altını çizelim. Şunu demek istiyorum. Yani ticari ilişkiler oldukça çok iyi düzeyde. Ancak deniz yetki alanlarına gelince burada tabii ticari ilişkinin dışında e, Avrupa Birliği, biraz önce söylendiği gibi Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum yönetimi gibi ülkelerle ilişkiler ve işbirliği de söz konusu. Ama bunun ötesinde A B D faktörü önemli. Tekrar söylüyorum, A B D faktörü önemli.
Faktör önemli.
Neden A B D faktörü önemli? Yunanistan bir NATO üyesi. Avrupa Birliği dediğimiz zaman Can Bey, Avrupa Birliği yirmi yedi üye ülke ama yirmi biri NATO üyesi. Dolayısıyla yirmi biri NATO üyesi olduğu için A B D'nin etkisinin de bu ülkeler üzerinde önemli ölçüde olduğunu belirtmemiz lazım. Bu bir sır değil zaten. Kim mesela? Almanya, Fransa, İtalya mesela önemli NATO üyeleri, hem Avrupa Birliği hem İspanya, Hollanda gibi ülkeler, hem de Avrupa Birliği üyesi. Dolayısıyla İsrail deniz yetki alanları konusunda Yunanistan'ı ya da Güney Kıbrıs Rum yönetimini üzecek demeyelim ama onları dışlayacak, onları göz ardı atacak bir adım atacağını ben değerlendirmiyorum. İsrail kendi ulusal çıkarları doğrultusunda hareket edecektir. Evet, Türkiye ile büyük elçilik krizini ortadan kaldıracak, Türkiye ile ikili ilişkiler düzeyinde ilerleme kaydedecek. Belki de belki de askeri açıdan tatbikatlar tekrar gelir mi bilmem. İki ordu, iki e, ülke silahlı kuvvetler arasında ki gelmesi de bence daha uygun olur. İki ülkenin ordularının eğitimi açısından, eğitimin daha da ilerlemesi açısından. Ancak ben deniz yetki alanları konusuna gelince Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin sadece iki ülke olarak sınırlandırılmaması gerektiğini, bunun NATO boyutuyla ve Avrupa Birliği boyutuyla düşünülmesi gerektiğini, NATO boyutunda A B D'nin, Avrupa Birliği boyutunda ise Almanya, Fransa gibi güçlü hem NATO hem de Avrupa Birliği ülkelerinin e, İsrail'i etkileyeceklerini değerlendiriyorum. İsrail, e, Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle e, Yunanistan'ı dışlayacak e, bir adım atmaz. Yani e, Türkiye ile normalleşme süreci de öyle bir adım atacağını değerlendiriyorum.
Peki.
Bu e, bir projedir, doğrudur ama e, şu anda konjonktür İsrail'in bu adımı atması gerektiğini e, dikte ettirmiyor.
Peki. Sayın Babüroğlu çok teşekkür ediyorum. Sayın Yanarocak çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir de ziyaretin sonrasında yine bilgilerinize başvurmak isteriz önümüzdeki
Çok teşekkürler.
Tabii iyi yayınlar diliyorum.
süreçte.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Efendim şimdi...